Çağdaş Türk resminin öncülerinden Abidin Dino, 80 yaşında Paris'te vefat etmişti. 23 Mart 1913'te İstanbul'da Divanı Muhasebat Müdürü Rasih Bey ile müzik ve edebiyata meraklı Saffet Hanım'ın 5. çocuğu olarak dünyaya gelen Celal Abidin Dino'nun çocukluğu, aile o yıl Cenevre'ye ardından da Fransa'ya yerleştiği için Avrupa'da geçmişti. İstanbul'a ancak 1923'te ailesiyle birlikte dönmüş, Robert Kolej'de öğrenim görmeye başlamış, anne ve babasını kaybetmesi üzerine de öğrenimini yarıda bırakarak ağabeyi şair Arif Dino'nun desteğiyle resim, karikatür ve yazı alanına meyletmişti. İlk çizgileri 1930 yılında Yarın gazetesinde yayımlanmış, aynı yıllarda Nazım Hikmet'in Sesini Kaybeden Şehir ve Bir Ölü Evi adlı kitaplarına kapak desenleri yapmış ve genç denecek yaşta kendisini ressam olarak kabul ettirmişti. O dönemde Halkın Dostu gazetesinde yayınlanan ve Atatürk'ü konu alan çizgileriyle süslü röportajı ile bizzat Atatürk'ün de beğenisini kazanmıştı. 1933'te D Sanat Grubu'nun kurucuları arasında yer alan Abidin Dino, düşünce yanı ağır basan resimler yaparak batıdaki çağdaş akımlarla boy ölçüşebilecek yeniliklerin peşindeydi. 1934'te sinema öğrenmek için Sovyetler Birliği'ne, İkinci Dünya Savaşı yüzünden de oradan 1937'de Paris'e giden Dino, 1939'da Türkiye'ye dönmüş, 1941'de arkadaşlarıyla Yeniler grubunu kurmuş, Türkiye Komünist Partisi'ne üye olmuş, siyasi nedenlerle önce Çorum Mecitözü'ne, ardından da Adana'ya sürgüne gönderilmişti. 1934'te İstanbul'da ressam Fikret Mualla ile birlikte sanatçının paraya muhtaçlığını protesto için dilenmişlerdi. 1943 yılında yazar ve dil bilimci Güzin Dikel ile evlenmiş, sürgün bitince de 1950'de İstanbul'a dönmüştü. Türk Sözü gazetesi ile evleri arasında mekik dokuyordu. Genç çift, 1952 yılında yurt dışına çıkmasının önündeki yasak kalkınca kesin olarak Paris'e yerleşmiş ve ölümüne dek orada yaşamıştı. Dönem dönem Türkiye'de de sergiler açan Abidin Dino, 1984'te İstanbul'da Eller, Parmaklar, Acılar, Acayipler, Tedirginler, Domatesler başlığıyla bir sergi, 1987'de yine İstanbul'da Bu Dünya sergisi açmış, 1993'te eller ile yapmış olduğu bir heykeli Maçka'ya yerleştirmişti.
15.
19 Eylül 1993'te Galeri Nev ile 3. İstanbul Sanat Fuarı'na katılmış, Biçimden Öte adlı sergi kitabı yayınlanmıştı. Ayrıca yine Acıyı Çizmek adlı bir sergi kitabı da yayınlanmıştı.
Aslen Arnavut kökenli olan
Abidin Dino, 1990 yılından beri tedavi gördüğü tiroid kanserine yenik düşüp Paris'te yaşamını yitirmişti.
eşi.
Güzin Dino, Abidin Dino'nun ölümünden 20 yıl sonra 103 yaşında 30 Mayıs 2013'te Paris'te vefat etmişti. Abidin Dino, Nazım Hikmet'in Kuvayı Milliyesini de resimlemişti. İşte o Kuvayı Milliye insanları.